Herkese selam. Bu hafta iki bin yirmi ikinin aklımızda kalan en sıkı gerilim korku filmlerinden bir derleme yaptık. Listede beş müthiş film sizi bekliyor. Listeye geçmeden on bin aboneye ulaşmak için sizden isteğimiz abone olmanız, videolarımızı beğenmeniz, yorum yapmanız ve beğendiğiniz videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşmanız. Tüm korku gerilim sevenler hazırsa iki bin yirmi ikinin en iyi nokta atışı listesine başlıyoruz. Listenin ilk filmi Scream. Serinin beşinci filmi çığlık tutkunlar için beklenen bir filmdi. Tatmin etti mi derseniz bizi etti. Hem eski oyuncularla birlikte çekilmesi hem de sürprizleriyle biz beğendik. Şimdi bu yıl gelecek olan serinin altıncısını bekliyoruz. Yeni bir başlangıç senaryosu ile güzel olacak gibi. Sıradaki filmimiz Texas Katliamı. Bu tip filmleri aynı etkiyle yapmak zor iş. Ama bu film de korku sevenleri memnun etmiştir diye düşünüyoruz. Bizim favorimiz hala iki bin üç yapımı ama bu film iki bin yirmi iki yılında bizim deri surat özlemimizi giderdi. Emeği geçenlere teşekkür ederiz. Listenin üçüncü filmi Barbarian. Biz bu filmi çok beğendik. Ters köşeleri, birleşen hikayeler, hafif fantastik dokusu ve dramıyla gerim gerim geren bir film. Henüz şans vermemiş, ön yargılı olanlara duyuralım. Dördüncü filmimiz Smile. Uzun zamandır bu tarz bir film izlememiştik. Bulaşan lanet filmlerinin de çok güzel örnekleri var. Bu filmde o örneklerin arasında yerini rahatlıkla alabilir. Baştan sona gerilimi elinde tutan bir film, izlememiş olanlara duyurulur. Listenin son filmi Watcher. Bu film de iki bin yirmi ikinin en favorilerinden biri. Gerçekten rahatsız eden bir hikaye ve bir psikopat karakter. Bu filmi de seri katil yakalama mücadelesini sevenler asla ama asla atlamasın. Bu haftanın enleri bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.